Baba kaydı.
Kaydı mı arkada kardeş? Dur. Binemiyorsa ben bindireyim. Dur. Dur bekle. Dur yavrum.
Ben binerim, ben binerim.
Dur canım. Dur.
Ben binerim.
Gel.
Ben binemedi, kaydı kaydı.
Tamam hadi. Sağlam tutun, düşmeyin.
Kaydı çocuk.
Tamam, sağlam tut.
Çocuk kaydı bana.
Sen de sağlam tut Arya'cığım.
Arkadaş ben abla Arya kaymadı.
Abla da sağlam tut. İyi. Dikkat edin canım.
O kayıyor. Her gün ben düşmüyorum. Arkadaşlarım düşüyor değil mi? Hadi. Hadi.
<laughs>
Hadi. Ya. Kaldı.
Arya sağlam tut kızım sen. <laughs>
İneceğim. Buraya bineceğim. Çok.
Sağlam tut. Abla şimdi bak kalkınca inersin birden aşağıya. Pıt diye.
Hazır mısın?
Yavaş.
Şaka yapıyorum, şaka şaka.
Şaka tamam.
Şaka yapma. Kaç yaşındasın? Ben kaç yaşındayım diyor.